Merhaba, sizi tanıyalım.
Merhaba, ben Kirazlık Mahallesi'nde Şefik Acıyan.
Evet.
bin dokuz yüz elli altı doğumlu. E, on yaşından beri bu işi yapıyorum. Baba mesleği. Balıkçılıkla uğraşıyorum. Hem emekliyim hem balıkçılıkla uğraşıyorum. İki tane kalkan ağım gitti hava bozduğunda sebep.
Evet.
E, beş milyar lira, on milyar lira zararım var şu anda.
Evet, böyle mi oldu yani bu?
E, bu vaziyette hava bozduğundan işte e, e, kuşunu mantarını alacağım, gerisini atacağım.
Evet.
Zaten sezon da kapandı, paydos ettik. İşte bu vaziyette geldi işte durum.
Nasıl sezon, nasıl geçti sezon?
Ya sezon pek iyi değil de yani az çıkıyor balık ama para ediyor. Ona karşılık para ediyor. Balık para ediyor. Yani bugün barbun balığını iki yüz liradan veriyoruz. E, kalkan balığı e, bitti sezon. Kalkan balığı da bir, biraz tuttuk işte. O da sekiz yüz lira, bir milyon liradan satıldı. Ama iyi sıcak olduğu zaman daha da artacak balık, öyle benziyor da soğuk olduğundan biraz kıyıya doğru inmiyor balık.
Yani yıllarca bu işi yap- yapan bir şahsiyet olarak ne olması lazım? Balığın fazla çıkması, vatandaşın daha fazla balık yemesi için.
Ya önceden balık, önceden balık e, kıyıda tutuyorduk. İstavritler vardı böyle kiloluk istavritler. Gün geçtikçe balık işi bitiyor.
Neden?
Neden? E, ufak küçük avlanmadan dolayı, e, şeysiz avlanmadan da, bilinçsiz avlanmadan da gırgır sarıyor. Şu kadarlık, e, şu kadar ufak e, istavritleri tutuyor, tokuyor. Mez, hamsileri tokuyor, to, denize tokuyor. O sebeplerden dolayı balık e, nesli büyümüyor, azalıyor. Bugün on yıl altılık ağlarla mezgit tutuluyor. Eskiden biz mezgit balığı tutardık, köfte yapardık eskiden. Yani böyle yarım kilo gelirdi bir tanesi ama şimdi o mezgitler yok. Şimdi e, şu kadarlık mezgiti bile arıyoruz.